sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Matematik Cevapları. Sayfa otuz altı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Matematik Cevapları. Sayfa üç bin altı yüz kırk yedi. Her ay yayımlanan dijital bir derginin bir aylık dosya boyutu yirmi sekiz M B'tir. Orhan, bu dijital derginin iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarına ait yayınlarının tamamını sekiz gigabayt boş bir belleğe yükleyerek arşivlemiştir. Buna göre, bu arşivleme işleminden sonra bellekteki boş alan M B cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir? bir gigabayt iki yüz on M B, A, yirmi dokuz, B, iki yüz on, C, iki yüz on bir, D, iki yüz on iki. Cevap, C. L G S Çalışma Çalışma Kitabı, sekizinci Sınıf Matematik, sayfa otuz altı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.